Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Edgar'a bakacağız. Boss savaşı gelmiş ve gördüğünüz gibi çok seviyorum ya şu karakteri. Brian'ın yanında bence daha güzel. Baksana abi, ücretsiz yazıyor bir de ya. Çok iyi. Arkadaşlar bir de Edgar'ın kaç günlüğüne olduğu yazıyor. Bak günlüğüne diyorum. Bugünlüğüne sanıyormuşuz biz. on dokuz günlüğüneymiş. on dokuz gün yirmi iki saat var daha. Yani herkes alacak bunu arkadaşlar. Kaçışı yok. O yüzden ben biraz yani üzüldüm gibi, çünkü ben hemen çok heveslendim. Bugün almalıyız sadece diye. Üzüldüm yani. Burada bir saat önce oyundaymış. Almış Edgar'ı iki yapmış ama. Bakayım Edgar'ı kaç yapan var. Dur. Lan heh. Evet, Edgar'ın savaş günü değil ya. Of. Liderlik tabloları. Savaşçılar. Dünyada kaç yapmışlar Edgar'ı? Edgar. Gel bakayım. Edgar. Da altı yüz yapan hemen var ya abi. Edgar yirmi iki yapmış ya. Oğlum yemiyorsunuz, içmiyorsunuz, sıçıyorsunuz ya. Tövbe estağfurullah. Neyse ya. Biz de Edgar alacağız. Hatta durun alalım. Ve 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 Edgar. Hoş geldin Edgar'cığım. Nasıl geliyor? Destansı bir şekilde gel. Ve Edgar. Edgar'ın çok sinirli bir çocuk olduğuna şüphe yok. Parkurlara da bayılır. Vay. Ve Edgar. Edgar neredesin bebeğim? Sesini merak ettim. Açayım dur sesini.
Lol.
Ne? LOL. Oha. Bunun sesi kalın.
YOLO. Woo. Yeah! I could do this if I wanted to.
Çocuk diyene bak. on beş yaşında on yedi yaşında falandır bu. Sesten dolayı.
Spike'a bak sen. Almış Edgar'ı. Daha bir rütbe. Benimki de bir rütbe. Ama oynamıyor. Güzelse Edgar'ınkini yapacağım görünüşü. Güzel mi? Güzel mi? Evet. Şimdi giriyoruz Edgar ile. Edgar. Buna benzer böyle bir videolar gelmesini istiyorsanız ve karakterli karakterli kasma videosu yaparız. Bir bakacağım herkese Edgar. Bakayım nasıl karakter. Hadi ya. Oyuna bir sürü kişi geliyor ya arkadaşlar. Tabi Edgar almışlar. Evet arkadaşlar, oyuna tekrar indim. Tek hesaplaşma girmeyi deneyeceğiz. Hı, hadi ama. Yalan. Will. Arkadaşlar yok. Çok kasıyor ya. Tabletimin markası da belli oldu herhalde. Hadi aga. Yes. Tekrar gireceğiz. Arkadaşlar Edgar kasmayacağız herhalde. Biz bugün giremiyoruz. Hediye alanında deneyeceğiz bir de. Şuna baksana. Girişe bak. Bu giriş efektini çok değiştirdiler. altı dakika oldu ya. Bir maç atınca geleceğim. Evet arkadaşlar, Edgar'la galiba oynayamıyoruz. Ama baksanıza. Güzel oldu. Şuna bak. Eh, eh. yüz yetmiş taşa destansı savaşçı. Bir tane yani bir tane destansı savaşçı var ve herhangi bir savaşçı diyor destansı. Zaten bedavaya aldık ya.
Oğlum şunu alacağım.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Edgar böyle bir karakterdi. Evet, oynayışı gösteremedim maalesef. Şöyle göstereyim size. Böyle gösterip kapatacağım videoyu artık.
Boring.
Bu muydu yani? Herkesin çok iyi Edgar dediği bu muydu ya? Neyse, güzelmiş. Çok güzel ama karakter ha. E az vuruyor bu. Abi benim bildiğim değil ki bu. Vurmuyor ki bu, atlıyor sadece. Böyle kaçıyorsun herhalde. Oo. Güzel. Evet. Bu videodan da bu kadar olsun. Edgar karakterimizi aldık. Evet, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Aşağıdan yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.